Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 7. ünite üçgenler, dik üçgen 2 testini çözeceğiz. Hemen ilk örneğimize başlayalım. Bakın verilen bir şekil var, bilgiler var. X kaçtır diyor. O zaman hemen bakın burada 90 derece 90 derece varsa bunları dik üçgene tamamlamamız lazım. Hemen karşısına şöyle bir B'ye tamamlama yaparsak ve buna Y dersek hemen 3, 4, 5 var demeyin sakın ha. Buradan 3'ün karesi artı 5'in karesi eşittir y karedir. Yine diğer üçgende ise 4'ün karesi artı x'in karesi buna eşittir. O zaman y kareyi görmezsek 9 artı 25 eşittir 16 artı x kare diyebiliriz. 16 ile bakın şunu sadeleştirirsek, yani 16'yı bu tarafa getirdiğimizde burada ne kalır? 9 kalır. X kare eşittir 18 yapar. X de buradan kök 18'dir. Kök 18 9 çarpı 2 olduğu için 3 kök 2'dir. Cevabımız B seçeneğinde. Şekilde verilen bilgilere göre AD kaç birimdir demiş. Yani şurayı sormuş. Bakın 6, 8, 10 üçgeni var. Burada da diklik olduğuna göre bu da özel üçgendir. 10, 24. Bakın bu 5'in 2 katıdır. 5 çarpı 2. Bu 12 çarpı 2. 5, 12, 13 üçgenin 2 katıdır. O zaman buradan 2 çarpı 13'ten x de 26'dır. Cevabımız C seçeneğinde. ABC dik üçgen. AC 20, AD 13, DC 11'dir. BD eşittir x kaç birimdir diyor. Bakın bu tür sorularda uzun uzun da yapacağım ama pratik olarak şöyle şıklara baktığımda buraya 13'ü de gördüğümde en uygun ne var 13'ü de kullanabileceğim. 5, 12, 13. Acaba 12 olmadığına göre acaba x 5 olur mu diye bakarım. 5 olursa burası 12 birim yapar. Gerçekten büyük üçgende de sağlanıyor mu? Burası bakın 16'dır. Burası 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 20 de 5'in 4 katıdır. Sağlanıyor. Bakın demek ki x 5'miş. Normal yolla nasıl çözerdik? Bakın o zaman küçük üçgende x kare artı y kare eşittir 13'ün karesinden 169 yapardı. Büyük üçgende ise x artı 11'in karesi artı y'nin karesi eşittir 20'nin karesinden 400 yapardı. Burada bakın şöyle yapalım. Bunu açarsak birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi 121 artı y kare eşittir 400 yaptı. Burada x kare artı y kare bakın üstte zaten 169 diye verilmiş. Yerine yazalım. 169 artı 22x artı 121 eşittir 400. Buradan 169 ile 121'i toplarsak 290 artı 22x eşittir 400. Karşıya göndersek 22x eşittir 110 yapar.
İkisi de bakın 22'ye böldüğümüzde iki tarafı da x de buradan 5 olur. Cevabımız D seçeneğinde. Tabii pratik olarak ben hemen özel üçgen var mı diye ona bakardım. ABC bir üçgen ve bazı bilgiler verilmiş. Buna göre AB kaçtır diyor. Bakın buraya x demiş. Burayı soruyor. Bakın 12, 13 varsa demek ki burası 5, 12, 13'tür. Bu da özel bir üçgen. 45, 45, 90'dır. O zaman 5, 5 ise burası da 5 kök 2 olacak. Cevabımız A seçeneğinde. Yukarıdaki verilere göre demiş A ile F arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir? Öncelikle burada bakın tamamlama yapmamız lazım. Vaktinizi almamak için ben tamamlamayı hemen yaptım. Bakın şuraya 90 derece olacak şekilde. Buraya bakın şöyle bir tamam. Aslında bu ne oldu? BC uzunluğu buraya taşınmış oldu. Yani BC uzunluğu 8 birimdi. Şuraya kadar olan, yani bunun karşılığında olan zaten şurası 8 birim. Yine bak 4'ü buraya taşımış olduk. Aslında bu uzunluk 12 birim oldu. Yine aynı şekilde bakın buradaki AB uzunluğunu 5'i buraya taşımış olduk. 3 birimi buraya taşımış olduk. Burası 16 yaptı. Bize AF uzunluğu soruluyor. Maviyle gösterdiğimiz uzunluk soruluyor. Bakın 3 çarpı 4'tür. 3'ün 4 katı. 4 çarpı 4, 4'ün 4 katı. O zaman burası da 5'in 4 katıdır. Burası da 20 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. ABC bir üçgenmiş. Bakın eşitlikler verilmiş. Bu eşitlik bize hemen muhteşem üçlüyü hatırlatacak. Buranın 90 derece olması gerektiğini göreceğiz. AD uzunluğu sorulmuş. AD için önce BC lazım. Bakın burası hemen görebiliriz. 24, 18 neyi hatırlatıyor bize? 3 çarpı 6'dır. 4 çarpı 6'dır. 3, 4, 5'in 6 katı. Burası 5 çarpı 6'dan 30. 30 ise demek ki burası 15, 15'tir. Muhteşem üçten burası 15 yapar. AD uzunluğu da 15'tir. Cevabımız C seçeneğinde. Şekilde verilen bilgilere göre x kaçtır diyor. Hemen o zaman x'i bulmak için o zaman tepe noktası C olan bir dik üçgen var. O zaman buraya h dersek bu yüksekliği bulmuş olacağız. Birinci öklite göre h kare hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımına eşit, yani 8'dir. H buradan karekökünü aldığımızda 8, yani 2 kök 2'dir. Bakın burası 2 kök 2 ise yine bakın burada 90 derece var ve buradan dik inilmiş. O zaman bunu h dersek, yani yükseklik dersek artık 4'ün karesi hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Burası bakın 16 yapar. Burası da 2 kök 2 dersek her iki tarafı 2 kök 2'ye bölersek bu gider. Buradan x eşittir. Öncelikle şu sadeleşsin. 8 bölü kök 2 yapar. Kök 2 ile de genişletirsek burası 8 kök 2 bölü 2'dir. Bu da 4 kök 2 yapar. Cevabımız E seçeneğinde.
BAC dik üçgenmiş. BD DC eşit. 8 ve 6 birimlik uzunluklar verilmiş. AC kaç birimdir? Şurası soruluyor. Bakın muhteşem üçlü vardır. Bundan dolayı burası da eşittir. Yani burası 6, 6'dan burası bakın 12 birimdir. O zaman burada bakın büyük üçgende özel bir üçgen göremedim. O zaman ne yapacağız? Hemen Pisagor uygulayacağız. 12'nin karesi eşittir 8'in karesi artı x'in karesi. Burası ne yapar? 144 64 artı x kare yapar. Bu tarafa gönderirsek 80 eşittir x kare. Karekökünü alırsak kök 80 de nedir? Hemen 16 çarpı 5'tir. 16 4 diye çıkar. 4 kök 5 olur. Cevabımız B seçeneğinde. BAC ve BDC dik üçgenlermiş ve bazı bilgiler verilmiş. X kaçtır diye soruyor. Bakın hemen birinci öklit uygulayacak olursak burada 12 var, 6 var ve buranın tamamı, bakın şunun tamamına da y diyelim mesela. Burada 12'nin karesi eşittir 6 çarpı y'dir. 144 eşittir 6 çarpı y dersek y buradan 144'ü 6'ya bölersek 24'tür. Yani buranın tamamı 24. Yine bakın burada öklit var. Burada da x'in karesi eşittir. Buradaki parça 3 çarpı geri kalan tamamı. Normalde bakın burası 30'dur. Buranın tamamı. 3 buradaysa o zaman bu tarafa da 27 kalır. 3 çarpı 27'dir. Yani 81'dir. X de buradan 9 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. ABC bir üçgen, 105 derecelik ve 30 derecelik açılar verilmiş. AB 6'dır. Buna göre AC uzunluğu şurası soruluyor. Bakın ben olsam hemen şöyle bir dikme indirirdim. Burası 30 ise burası 60 yapar. 105 ise burası da 45 olur. Yani burada da 45 45 oluşur. Şimdi bakın 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında bunun yarısı oluyordu. 3 olurdu. O zaman burası da 3'tür. Burası da 3 kök 2 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. BAC bir üçgen ve bazı bilgiler verilmiş. Burada bir oran var. Ona dikkat edelim. BE uzunluğuna K dersek EA uzunluğu 2K'dır. Buna göre yapacağız. Burada ne var? Başka AC uzunluğu nedir diyor soruyor. Yani şuraya X dersek burası sorulmuş. Hemen ne yapabiliriz? Ben şuradan şöyle bir dikme inersem eğer. Bakın K'ya 2K varsa 3'e de burada 6 olur. Burası 22 ise tamamı 6 buradaysa burası da 16 olur. Başka elimizde de şey yok. Öncelikle isterseniz şunu h diyelim, bunu bulalım. Öklit vardır. H kare eşittir. Burası 9, burası da 16. 9 çarpı 16'dır. Her iki tarafın karekökünü alalım çarpmak yerine h da buradan 3 çarpı 4 12 yapar. Yani burası da 12'ymiş. Artık şunu görebiliriz. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı. Burası da 5'in 4 katından dolayı 20 olacak. 12, 16, 20 üçgenidir. Cevabımız A seçeneğinde.
ABC eşkenar üçgenmiş. AB ED'ye dik. AE burada 6 birim, CD'de 4 birim olduğuna göre BC kaçtır? Yani eşkenar üçgenin bir kenarı sorulmuş bize. O zaman bakın şurası 60 ise ve 90 derece varsa burası da 30'dur. Burada 30 60 90 üçgeni var. O zaman burası da ters açının 30'dur. Şurası 60 olacağı için bir dış açı bu üçgende dış açıdır 60. İçerideki iki iç açının toplamına eşittir. Yani burası 30 ise o zaman burası 30'dur. Burada ikizkenar üçgen oluştu. Burası 4 ise burası da 4'tür. Yine 30'un karşısında 6 varsa 90'ın karşısında bunun iki katıydı. 12 olur. AC uzunluğu zaten bize BC uzunluğunu verir. Eşkenar üçgenmiş. Yani 16 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.